Bugünlerde iyice bir gülmeye mi ihtiyacın var? O zaman dikkatini ver. Bizde tam bir şaka savaşına uygun müthiş numaralar var. Of, güneş de ne iyi geldi. Buz gibi bir içecek çok iyi olur. Ay, çok susadım. Hey, bir yudum alabilir miyim? Git kendine bir tane al. Bu benim. Amma içtin Em. Oh, çok ferahlatıcıydı. Susuzluktan kavruldum. Aa, hemen dönüyorum. Selam soya sosu. Tam aradığım sensin. Bunu bir bardağa doldurursan fena halde Coca-Cola gibi görünür. Ama tadının onunla hiç alakası yok tabii. <laughs> Merak etme Em, kendi içeceğimi aldım. Dikkat et, güneşlenirken şunu şuraya koyuyorum. Ama sakın bir yudum almayı düşünme. Evet, oltaya geldi. Bir saniye içinde sodyum yüklemesi yaşayacak. Bu nasıl bir içecek ya? Ee, ben gideyim en iyisi. Ağzımdaki tadı geçirmek için bana bir içecek getirse iyi olur. Bazı şakalar karmaşıktır ve hazırlaması birkaç dakika alır. Şimdi dikkatini çekecek bir iltifat gerekli. Hadi bakalım. Sıradaki adım suyla kaplı bir tabak. Çok kafası karışacak. Bu da ne? Bir not mu? Müthişsin diyor. Bana mı? Nick! Hey Claire. Ay ne tatlı. Niye bana öyle bakıyor? Hediyem bu mu? Biraz tuhaf sanki, değil mi? Daha da mı yazı var? Emily! Nerede bu küçük aptal? Beni görmedi değil mi? İlk buluşma harikadır. Sohbete odaklanabilirsin. Hey! Git buradan Emily, buluştuk biz. Ama o istediğimiz oyundan aldım. Uza dedim. Çok kabasın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Nerede kalmıştık? Hey! Ne yapıyorsun Emily? Biraz ortalığı topluyorum. Böyle daha iyi. Tatlı isteyen?
O zaman şanslısınız. Bir sürü krem şantim var. Şimdi gözlerinizi tabaktan ayırmayın, tamam mı? Bakmaya devam edin. Ay, pardon. Zavallı Claire bunun olacağını tahmin edemedi. Daha yeni makyaj yapmıştım Emily. Bayağı iyi değil mi? Bu oyunu iki kişi de oynayabilir. Dikkat çekmek mi istiyorsun? Al bakalım. Yoo! Emily'ye atmıştım, yemin ederim. Bu şaka müthiş oldu. Oh, bugün amma sıcak. Biraz serinlemem gerek. Kim bir lokma bırakır ki? Kim olduğunu iyi biliyorum. Bingo. Şuna bak, nasıl da ağzını şapırdatıyor. Aç gözlü ne olacak? Bunu fena ödeyecek. Bu şaka tam tatlı delisi arkadaşlarına göre. Önce bir kaba un boşalt. Sonra biraz su ekle. İyice karıştırınca bir tür hamur olacak. Şimdi biraz da gıda boyası. Buna karşı koyamayacak. Şimdi de biraz yuvarla. Ve üstüne çikolata sosu dök. Vişneli dondurma isteyen süs şekerlerini de unutma tabii ki. O gelmeden masaya bırak. Mükemmel. Bir kase daha mı? Tatlı hayallerim gerçek olmuş gibi. İyice görebileceğim bir yerde beklesen iyi olur Nick. Ha? Bu sıcak bir macun mu? Ne? Iy, berbat. Damağıma yapıştı. Bu dondurma değil. Bunda kesin Nick'in parmağı var. Tatlımı yememeyi öğrenmiştir. Ay, Nick ne kadar da huzurlu görünüyor. Uzun sürmeyecek olması ne yazık. Herkes bilir ki uyuyan kurbanlar en iyisidir. Umarım uykun ağırdır Nick. Neyse ki tutkal buz gibi değil. Yüzünün her yanına bulaştığını fark etmedi bile. Dikkat! Nasıl hala uyuyabiliyor? Gülme, gülme. Nick! Yüzünde bir tuhaflık var. İmdat! Yüzümün derisine ne olmuş böyle? Aa, soyuluyor. Ücretsiz peelingin tadını çıkar kanka. Cidden mi? Gel buraya. Nihayet biraz huzur ve sessizlik. Em kendinden geçti.
Hey! Bacaklarına dikkat etsene ya. Korkulu rüya görüyor olmalı. Hey, acıtıyor ama. Burada oturduğumun farkında değil mi? Onu nasıl durduracağımı biliyorum. Kötü bir şekilde uyanmaya hazır ol Emily. Emily, uyan! Ha? Aa! Çok kolay oldu. Hadi Claire, spor yapmak için erken kalkacağız sanıyordum. Cidden mi? Ben ne yapacağım şimdi? Yatakta mı kalmak istiyorsun? O zaman hiç yataktan kalkmamanı sağlayayım. Daha bitmedi. Bak, sarıp sarmaladım. Bayağı çok bant kullanmışsın Emily. Ne kadar çok katman olursa o kadar iyi. Neredeyse bitti. Bacaklarını da iyice sıkıca sarayım. Bu da bir çeşit spor oldu. Üst tarafa biraz daha ekleyeyim. Ha? Neler oluyor? Ayaklarımdan başka hiçbir yerimi kıpırdatamıyorum. İyi uykular tatlım. Hadi ama Em. Görüşürüz. Aa! Bunu çok fena ödeyeceksin. Bantlama iyi bir ısınma alıştırması oldu. O da neydi? Spor olarak buna ne dersin? Aa, yemeğim nerede? Açlıktan ölüyorum. Konuşup oyalanabileceğim kimse de yok. Nihayet pizza geldi. Kokusu da fırından yeni çıkmış gibi. Ama Nick'i beklemeliyim. Kapatsana artık. Buraya bakmıyor bile. Şuraya bir bakalım hele. Burada işe yarar bir şeyim olmalı. Şunu nereye koydum? Ah! Karbonat. Bu bayağı ilginç olacak. Şu ketçabı ödünç alıp içine bundan biraz dökeceğim. Şimdi iyice çalkala. Telefonu kapatmadan çabuk ol. Pekala, işte hazırım. Ah, ketçap da buradaymış. Bam! <laughs> Bunun nesi var ya? İyi bahşiş bıraksak iyi olacak. Of, eminim çok kızmıştır. Ama en azından yiyecekler bana kaldı. Arkadaşlarına şaka yapmak mı istiyorsun? Daha fazla harika fikir için one two three go Challenge YouTube kanalına abone olmayı unutma. Gelecek sefere görüşürüz arkadaşlar.